Ya masaya başından sonuna kadar kızı hiç güldürmemişsin. Ciddi konuşmuşsun.
Ciddi konuşun, ne konuşayım yani? Tanışma yolunda tan- ciddi bir ilişki
Ciddi bir ilişki için ciddi konuşmak lazım.
Ciddi ciddi konuşmuş bayağı.
için ciddi konuşman lazım, Allah Allah.
Ama şu anda bakalım bir
Bayağı.
İ- İlla yani ka- karşımdaki insan gülecek diye de yani
daha romantik yemek yiyecekler mi? O da meçhul.
Bir dakika Berker'cim.
şebeklik mi yapayım yani?
Bak bir şey söyledin Arcu'cum. Bir daha tekrarlar mısın?
Bir daha e, bakalım bir daha hani romantik yemek yiyebilecekler mi? Ne zaman yiyecekler? Çünkü şu anki durum e, biraz gergin bir ortam var yani.
Bu da var.
Berker'in kafasında soru işaretleri var.
O, o konuyu aşabileceğinizi düşünüyor musun Berker?
Açsak bile kafamda işareti kalır mı diye düşünüyorum.
Soru işaretleri kalır mı?
Yok abi, saçmalama ya. Kafanda soru işareti kalınacak bir durum yok. Ya şunu düşünmen gerekiyor. Bu programın ne kadar izlenildiğini biliyorsun. Ve eskiden burada bir hafta kalmış bir damat adayı var. Bu damat adayı içerideki bir kız için video çekip yolluyor. Doğru olsa bile sen erkek adam olsun. Erkek adamsın. Erkek adam olsan diyecek. Erkek adamsın. Yapar mısın böyle bir şey? O kızı tamam artık bitmiş gitmiş ilişki. Zor durumda bırakmak için seni kıskandırmak olsa bile böyle bir pozisyona düşer misin?
Hayır, o benim
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.